Light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Kuzum söyle ben yazayım not edeyim konuyu. Neyi konu?
Reiso benim de bir ödevim var, yapar mısın?
Büyük günahlar.
Reiso.
Bir dakika. Bir dakika Reiso bir dakika.
Reiso benim de bir ödevim Reiso benim, benim de bir ödevim var.
Konuyu bir alalım. Oğlum Aa, sus sus bir sus bir.
Mikrofon sana.
Sen delikanlı mısın?
Oğlum bir dakika bir dur bir konuyu alayım. Tamam mı Seden'den? Ondan sonra.
Veriyorum.
Bize dost lazım. Çakal her yerde var. Şurada iki üç karı görüyorsun, götün başın ayrı oynuyor.
Reiso şerefsiz insan modeli Reiso konu. Hı. Hı.
Ha Reiso ben de kendisiyim. Atayım sana fotoğrafımı.
Adam yok ama.
Reiso biz neye ne etmiyoruz be?
Reiso bana düşman lazım, düşman.
Reiso Eyşan Kangal.
İşte Mikail yeter sana.
Vallahi kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum.
Sus da bir Seden konuşsun Eyşan. Allah'ım yarabbim köpek ya.
Bana cevap hakkı doğurtma o zaman.
Kızcağız orada konuşamıyor senin yüzünden ya.
Cevap hakkı doğurtmak ne?
Sus sesinden mahrum kalıyor ya. Allah'ım yarabbim ya. Ne konuşuyorsun arkadaş?
Öf iyi ben sustum, bir daha konuşmuyorum.
Allah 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 dil vermiş gerisini koyuvermiş ya. Burada kızın sesinden mahrum kalıyoruz. Bir sus be.
Allah senin belanı versin ya.
Oha.
Bu nedir be kardeşim ya?
Ya ben hayatımda bu kadar yavşağı bir arada görmedim, iyi mi?
Öpersin sakin olur.
Michael Angel seni sus.
Ne diyor? Gavurca bir şey diyor Reiso bu.
Reiso Kürtçe Reiso Kürtçe konuş sen de.
Eziciye balığı gora kelletennim.
Anam gavurun tohumları burada.
Gördüm Reiso.
Nerede? Annesi kız kadından nerede?
Of.
Uy, öldü Reiso.
Nerede?
Memati göremiyorum.
Beni bay ben mi bayıldım sanki?
Burada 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 burada.
<laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Eyşan şuraya bir şey at.
Ne vereyim abime?
Gel.
Ya Eyşan duvar atsana şuraya bir yere. Bir yere duvar at. Bak benim olduğum yere bir yere duvar at.
Yalvar.
Sağında bekle otostop çek bana.
Gel Reiso.
Öyle anlarım ben.
Gel Reiso. Reiso bacağımı açtım parlıyor.
Anam.
Reiso.
Tövbe tövbe. Kapatmayacaksın lan.
Nereye böyle? Orası ben olayım.
Ayvalık'a gidecektim ben.
Hacı buradan dost doğru yürüyeceksin böyle.
Yoktu.
Beyza önümüze duvar örsene. Duvar örsene önümüze Beyza.
Allahümme salli ala.
Nereye diyor?
Elim çarptı. <laughs>
Buggy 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 buggy. Buggy Reiso buggy. Reiso buggy.
Tamam neyse.
Buggy dropta, buggy dropta, buggy dropta.
Okey, drop'a bakın, drop'a bakın.
Buggy dropta.
Nerede drop?
Burada burada drop.
Çok kötü.
Öldü drop öldü drop öldü drop öldü. Başkası geldi.
Okey.
Dur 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 dur.
Bak.
Dur dur.
Aynen. Nerede?
Gidiyor oğlum.
Şurada gidiyor aynen.
Nerede oğlum?
Sık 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 sık.
Bayılacağım bayıldım bayıldım. Beni tutsana. Eyşan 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 beni tutsana gözümde.
Takım iyice boku yedi.
Haberin olsun.
Tamam geliyorum.
Keşke piglemeyin de.
Geliyor. E
Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Eyvah.
Buradan bakarsın bak. Burada tut. Burada tut. Burada tut. Adama bakacaksın buradan.
Yardım et!
Şey, E, ben merdivene şey koyacağım.
Gireceğim ben de.
Biri drop'u alıyor.
Ben merdivene şey koyacağım.
Abi merdivene, aynen merdivene şey koy. Koy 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 koy.
Ağacın oradan geldi.
Tamam. Yanmasın.
Bir dakika ben
Tamam,
bomba attı şeref.
Yıkıksın, toplumsuzsun, kişiliksizsin, haysiyetsizsin.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Taktiği izleyin. Vallahi bak.
Dur ya kaskını alayım.
Hayır.
Hey, ananınki kendi bombamı öldüm.
Takımla bir şey yapılmıyor arkadaşlar. Yanıma profesyonel oyuncu olsaydı çok güzel taktikler yapacaktı.
Gerizekalı.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Reis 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 aşağı atlıyoruz arabaya tamam mı direkt? Bir, iki, üç atla.
Dur dur dur. Atlama.
Bir.
Bas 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 bas. Öldüm Reis'e galiba ben.
Sargıla sargıla sargıla. Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin.
Sargı atıyorum, sargı atıyorum, sargı atıyorum. Sargı atıyorum. Lütfen çıkar, lütfen çıkar.
Ölmedin, ölmedin, ölmedin.
Lütfen çıkar, lütfen çıkar.
Yok öyle
Oo. Gerizekalılar alanı öldü Reis o. Adamlar şurada, adamlar şurada.
Eve alıyorum, eve alıyorum, eve alıyorum.
Tamam tamam al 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 al. Vurdum kafasına vurdum onun kafasına vurdum. Çıkartamaz kafasını.
Tamam, burada duvar var, gel istiyorsan. Çukur yapıyorlar.
Yok, yok. Nerede çukur yapıyorlar? Aa öldürdüm.
Ay!
Öldürdüm. Bayılttım bayılttım bayılttım. Bayılttım bayılttım.
Nerede bayılttın?
O ilk bize sıkan var ya, bizi tarayan o. Onu bayılttım. Vurdum bir tane.
Nerede?
Geliyor. Bizde geliyor.
Çukur geliyor.
Baydım baydım baydım.
Ben de gökten vurdum.
baydım.
Ö- En, en öndeki çukurun arkasında en öndeki.
Bomba atacağım, bomba atacağım.
Ben de bomba atıyorum.
Bomba atacağım, bomba atacağım. Bekle, bomba atma, adam bakıyor. Adam reis, adam iniyor aşağı.
Attım bomba. Bir bomba da attım. İki bomba attım.
Kaya.
Çukurda da var. Bomba.
Gelsinler, önemli değil, önemli değil, gelsinler kardeş ya. Bir ezan sesi duysan teslim olacaksın zebaniye, ölmüşsün.
Hadi aslanım.
Reiso sana Reiso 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 sana kıt
Sen yok diye kıskanma.
O.
diyor. Reiso sana kıt diyor. Reiso kıt.
Vay köpeği. Ne gıtı lan? O ne?
Reiso bir şey de sen de bir şey de Reiso sen de bir şey de.
Diyeyim hemen.
Döven diye ortalığı kızıştıran.
Köpek. Diyeyim diyeyim.
<laughs> Bir bana diyor bir ona diyor.
Savaşın, savaşın, savaşın.
Kardeşin sabah sekizden beri bilgisayarın başında böyle böyle hiç kalkmıyor. Bir uyar abisi olarak bir şey de şuna.
Tamam anne. Murat kalk lan bilgisayarın başından biraz ders çalış.
Bak gene babandan para istemiş abin. Çok para harcıyor çok.
Ne yapayım abi? Senin gibi her gün dışarı çıkıp para mı harcayayım? Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun ya? Ne oldu? Haksızken şey oluyor da haklıyken şeysiz mi oluyor? Ha? Konuşmayı bile beceremiyorsun lan bilgisayar oynamaktan. İmbesil.
Bak gene birbirlerine girdiler. Hayvan gibi bağırıyorlar, komşular duyacak.
Bağırma içeride it gibi.
Dogfight koyuyorum adınızı, yani it dalaşı.
Ben bir şey demiyorum ki baba. Annem uyar dedi diye uyardım. İsterse gebersin bilgisayarın başında.
Bak bak bana el kaldırıyor, bak bıçak çekti bıçak.
Annene mi vuracaksın lan?
Sen niye susuyorsun anne? Bizi birbirimize düşürüp tahta mı oturacaksın en sonunda?
Aşk olsun, insan çocuklarıyla eşiyle paylaşamayacak mı bir şeyleri ya? İstemiyor musunuz beni ya bu evde?
Ben sana M M M E A.
Barcelona, Barcelona, Barcelonalı futbolcu.
O taşlar yedi bir.
Baydım Reiso uf be.
Yedi iki.
Aa, duvar öreyim mi? Hop. Ananı satayım, geç ördüm ya.
Geliyorum sana. Orada durma, orada durma. Adamlar o tarafta zaten.
Ben mi durmayayım? Ha, adamlar o taraftaymış.
Baydım, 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 baydım. Gel gel gel. Ha, ha. Baydım adamını, sen rahat ol. Bir dakika bekle. Çukur yaparak gideceğiz. Gel gel gel. Hazır mısın? Bas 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 bas.
Hazırım.
Çukur çukur çukur. Montumun cebinde yok kuruşu. İdris baba bas. <clears throat>
Sizdenim. Nereden bizdensin lan sen?
Gel gel Riso gel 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 beni izleyin. Atlayın aşağı. Gel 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 gel. Hey, onunki. Öldü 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 oyna.
Evet. Bitti galiba.
Bitti bitti bitti. Direkt öldü adam.
Okey. Beraber şey yapalım da lootlayalım da.
Hop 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 arka arka arka.
Lan. Oya yatmış yat. Oha! Lan A V M'yi alırım ya. Ay ananı avradını. Lan dedim ki A V M'yi alırım lan dedim, gözümün önünde yok oldu.
Vasiyet yazacağım. Altı tane karı aynı anda dövsünler.
Var ki bende sekiz de var. Oo adam var adam var adam var.
Oo.
Bu binada. Bana oynayın bana oynayın.
Reiso Reiso Reiso. Gördüm gördüm şurada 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 şurada. Şurada. Reiso bomban varsa salla oraya. Adam tam orada çünkü.
Söyleme sayıp anana üfleyeceğiz de.
Aa.
Daha kötü. Bu daha iyi. Eyşan arabayı bırak. Arabayı bırak Eyşan.
Hocam lütfen lütfen lütfen.
Hadi hadi hadi.
Gel.
Tamam tamam bas bas bas.
Bak.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Şoförünüz.
Çimenlere
Çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun? Motora bağırma! Motora bağırma, iki yan! İki yan, iki yan! Baba olmuyor! İki yan oğlum, motora bağırma!
Ya sakin ol geri zekalı.
Allah'ım ineyim toprağa öpeceğim.
Sen böyle bağırınca ben daha çok te- telaş yapıyorum.
İneyim toprağa öpeceğim. Oh be indik sonunda.
Dört kaldı galiba.
Reiso bomba atıyorlar bize Reiso.
Bir
Geliyorum. Hayır Allah. Sislemişler.
Nereye sislemişler Reiso?
Nereden?
Hey, ananın ki Reiso arkamdan da sıkıyor.
Arka.
Reiso arkalı önlü.
Arada kaldık. Eyşan ben de gel.
Ya annenizi sikeyim ya. Reiso şurada şurada.
Dı.
Reiso önünde. Reiso önünde. Beyza beni kaldır Beyza beni.
Açık git lan.
Beyza buraya gel Beyza Beyza.
Amına kodum çocuğu.
Beyza.
Bağırma.
Allah'ım bana güç ver. Gücün, kuvvetin, kudretin yegane sahibi sensin. Zalimlerle mücadele etmek için beni güçsüz bırakma. Amin.
Ama
Hayır.
Dur hareket etme.
Reiso sakin oyna sakin oyna. Reiso arkamızdan geldi.
Mikael adam yan ananı s**eydi.
Geldim Reiso geldim. Buradayım Reiso. Beni tutabilir misin?
Taner'i tut, Taner'i tut. Ölüyor, ölüyor. Taner'i tut, Taner'i tut.
önümdeki ağaçta mı?
Aynen o önündeki ağaca geçti.
Gel.
Ya Allah.
Ya da ya o önündeki ağaçta ya da onun yanındaki ağaçta.
Gevrektir amanın eğmeye gelmez. Haydi.
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.